Konya'daki o maçı bir anlığınızı zihninizde canlandırmanızı istiyorum. İspanya'ya karşı alınan o 6-0'lık ağır hezimet.
Ah evet. Unutmak pek mümkün değil.
Sonrasında ülkece büründüğümüz o ruh halini bir hatırlayın. Utanç, hayal kırıklığı ve Sevilla'daki rövanş için içimizi kaplayan o derin karamsarlık.
Umut sıfırdı. Sıfır.
Kazanmayı falan geçmiştik. Beklenti o kadar düşmüştü ki çoğumuzun aklından geçen tek şey 6-8 tane daha yemeyelim ne olur idi. Onurlu bir mağlubiyet bile teselliydi.
Kesinlikle.
Ama işte futbolun güzelliği de bu. Korkuyla ve neredeyse sıfır umutla başlayan o 90 dakika kimsenin beklemediği tarihi bir 2-2'lik beraberlikle sonuçlandı. Yani o gece alınan bir puandı ama aslında mesele hiç de puan değildi, değil mi?
Kesinlikle değildi. Elimizdeki kaynak da tam olarak bu konunun kalbine iniyor. Yani bu şaşırtıcı beraberliğin ardındaki psikolojiyi, o kırılma anlarını ve bize ne anlattığını inceliyor.
Yani skorboardun ötesine bakacağız.
Aynen öyle. Amacımız sadece skoru okumak değil, o geceden alınacak dersleri, o kimsenin beklemediği detayları ve bu sonucun neden bir puandan çok daha fazlası olduğunu anlamak.
Ki içinde gerçekten şaşırtıcı hikayeler var.
Olmaz mı? Mesela İspanyol medyasının yaşadığı o büyük şoktan, 70 yıldır kırılamayan bir rekora kadar uzanan gerçekten inanılmaz detaylar var o 90 dakikanın içinde.
O zaman direkt o şokla başlayalım. Maçtan önce İspanyolların özgüveni, hani derler ya, arşa çıkmış durumdaydı.
Haksız da sayılmazlardı aslında.
E tabii düşünsene, tam 31 resmi maçtır yenilmiyorlar ve elemelerdeki ilk 5 maçlarında kalelerinde tek bir gol bile görmemişler.
İnanılmaz bir seri.
Bu öyle bir özgüven ki ülkenin en büyük spor gazetelerinden Marca manşetini hiç çekinmeden atmış, bu gece parti var. Resmen maçı oynamadan galibiyeti ilan etmişler.
İşte bu parti ilanı sonrasında yaşananları daha da dramatik hale getiriyor zaten. Buradaki asıl büyüleyici olan şey 90 dakikanın sonunda yaşanan o keskin U dönüşü.
Ne oldu peki o manşete?
Aynı Marca gazetesi maçtan sonra manşetini Dünya Kupası'na rekorla ve partisiz olarak değiştirmek zorunda kaldı. Bakın, bu başlık yaşanan hayal kırıklığının ne kadar derin olduğunu tek başına özetliyor aslında.
Partisiz çok iyiymiş.
Parti beklentisi yerini sessiz bir kabullenişe, hatta bir şoka bırakmıştı.
Partinin iptal olması bir yana, kaynakta gördüğüm bir başka ifade daha çarpıcı. Saygın yayınlardan El País, İspanya'nın ölümlülüğün tadına vardığını yazmış. Bu bana basit bir puan kaybından çok bir kimlik bunalımı gibi geldi.
Tam olarak öyle. O kadar mı sarsıldılar?
Evet, o kadar sarsıldılar.
Vay canına.
Çünkü onlar için bu maç aylar önce 6-0 yendikleri bir takıma karşı oynanan bir formalite maçıydı. Yenilmezlik serilerini sürdürecekleri, belki yine farklı kazanacakları bir gece bekliyorlardı. Ama
Ama karşılarında bambaşka bir takım buldular.
beklemedikleri bir direniş, beklemedikleri bir karakter buldular. Bir diğer büyük gazete AS'ın yazdığı gibi bu sonuç onların canını acıttı. Çünkü bu sadece bir puan kaybı değil, aynı zamanda o yenilmezlik auralarının, o kendilerinden emin duruşlarının ciddi şekilde sarsılmasıydı. Beklenmedik bir yumruk yemiş gibi oldular resmen.
İspanyolların bütün parti planını bozan da sahadaki bazı kilit performanslardı galiba, değil mi? Aklıma ilk gelen isim de Barış Alper Yılmaz.
Evet.
Sahadaki o bitmek bilmeyen enerjisi, mücadelesiyle İspanyol futbol severlerin ve medyanın radarına fena takılmış anlaşılan.
Fena takılmak ne kelime, adeta gündeme oturmuş. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Miydi o meşhur an?
Maçın 53. dakikasında hafızalara kazınan bir an var. Ceza sahası içinde topu kontrol edip yaptığı o estetik röveşata vuruşu.
Ah evet, hatırladım.
Kaleci Unai Simon son anda inanılmaz bir refleksle golü engelledi. Ama o hareket, o anki özgüven gösterisi sosyal medyada anında viral oldu. İspanyollar bu da kim demeye başladı.
Peki sence bu etki sadece o röveşata gibi anlık parlamalardan mı kaynaklandı? Yoksa 90 dakikaya yayılan genel bir yıpratma payı mı vardı? Yani tek bir güzel hareket miydi olay?
Çok güzel bir nokta. Röveşata o performansın vitriniydi. Ama asıl hikaye 90 dakikaya yayılan o yıpratıcı oyundaydı.
Nasıl yani?
Bu ilginin ne kadar sıra dışı olduğunu somut bir veriyle destekleyelim. Kaynağa göre maç esnasında Barış Alper Yılmaz, İspanya'nın önde gelen bir futbol sitesinde en çok aranan oyuncu haline gelmiş. Bu, rakip bir oyuncu için olağanüstü bir durum.
Bu çok ilginç bir detay.
Ama asıl etkiyi rakip taraftarların o yorumuna görüyoruz. Kaynağımızda X'ten, yani eski Twitter'dan bir İspanyol taraftarın yaptığı çarpıcı bir yorum var. Aynen aktarıyorum.
Dinliyorum.
Bugünkü İspanya-Türkiye maçında 9 numara olarak Barış Yılmaz ve Ferran Torres'i izliyorum. Barcelona'nın nasıl hala daha iyi bir forvet almadığını anlamıyorum. Türk oyuncu etkisiz Ferran'dan fersah fersah daha iyi.
Vay canına. Bu sıradan bir övgü değil. Kendi takımının dünya yıldızı oyuncusuyla kıyaslayıp,
Hem de bu kadar net bir şekilde.
daha önce belki adını bile duymadığı bir oyuncuyu bu kadar üstün görmek, bu Barış Alper'in o gece sadece yeteneğiyle değil, mücadelesi ve yarattığı o fiziki tehditle İspanyolların oyun planını bozduğunun en net kanıtı.
Kesinlikle.
O yorum, Barış Alper'in performansının anlık bir parlamadan ibaret olmadığını, aksine İspanyol savunmasını maç boyunca ne kadar rahatsız ettiğini, ne kadar bezdirdiğini gösteriyor. O, partiyi bozan ana karakterlerden biriydi o gece.
Oyunu değiştiren anlardan bahsetmişken 42. dakikadaki o gole, o tarihi ana gelmemek olmaz. Deniz Gül'ün attığı beraberlik golü.
Evet.
Sadece skoru eşitlemekle kalmadı, aynı zamanda futbol tarihimiz için de çok özel bir anlam taşıyordu.
Hem de çift katmanlı bir anlamı vardı. Golün ilk tarihi anlamı, o dönem Avrupa'nın en formda kalecilerinden biri olan Unai Simon'un tam 550 dakikadır devam eden gol yememe serisini sona erdirmesiydi.
Bu bile başlı başına büyük iş.
Bu bile tek başına önemli bir başarı. Ancak ikinci ve çok daha çarpıcı olan tarihi anlamı şu. Deniz Gül bu golle Ocak 1954'te İspanya filelerini havalandıran efsane Recep Adanır'dan sonra, yani tam 70 yıldır İspanya'ya deplasmanda gol atan ikinci A milli takım oyuncusu oldu.
Yani tam 70 yıl. Düşünsenize, yani babam bile o golü atan ilk oyuncuyu Recep Adanır'ı canlı izlememiştir muhtemelen. Bu gerçekten de bir neslin tanıklık ettiği bir an.
Kesinlikle.
En umutsuz olduğumuz, ağır bir hezimetin gölgesinde sahaya çıktığımız bir gecede böyle bir rekorun kırılması, golün zamanlaması da çok manidar değil mi? İlk yarının sonuna doğru geldi.
Kesinlikle. O golün psikolojik etkisi muazzamdı. Soyunma odasına 1-0 yenik gitmekle 1-1 gitmek arasında dağlar kadar fark var.
Hele de rakip İspanya'ysa.
Özellikle de rakibiniz İspanya'ysa. O gol ikinci yarıya çıkarken takımın inancını tazeledi, Montella'nın soyunma odasındaki konuşmasını tamamen değiştirdi. İspanya cephesindeyse o parti havasını dağıtan, bu iş o kadar kolay olmayacak dedirten ilk ciddi alarm ziliydi.
Bir kıvılcım gibi yani.
Bir neslin canlı tanık olduğu tarihi bir andı ve maçın gidişatını değiştiren bir kıvılcımdı.
Tabii böyle bir sonucu sadece hücumdaki anlık parlamalarla alamazsınız. Sahanın diğer ucunda da birilerinin kahramanlık yapması gerekir. Bu da bizi doğrudan kaleye Altay Bayındır'ın performansına götürüyor.
Elbette.
Özellikle maçın hemen başında 4. dakikada yediğimiz golden sonra dağılmamamızı engelleyen isimdi.
Kesinlikle. O ilk golden sonra İspanya'nın ikinci gol için nasıl yüklendiğini bir hatırlayın. Farkın erkenden 2'ye 3'e çıkması işten bile değildi, eğer Altay o anlarda o kritik kurtarışları yapmasaydı.
Maç orada kopabilirdi.
Hı hı. Bugün bambaşka bir maçı, belki yeni bir hezimeti konuşuyor olurduk. O takımı maçın içinde tutan sigortaydı resmen.
Performansının yankısı da ülke sınırlarını aşmış anladığım kadarıyla. Özellikle bir yerden gelen övgü çok dikkat çekici.
Evet ve en dikkat çekici övgü, kaleciliğin adeta bir sanat olarak kabul edildiği bir ülkeden, İtalya'dan geliyor.
Öyle mi?
Prestijli spor gazetesi La Gazzetta dello Sport, Altay'ın performansına özel olarak dikkat çekmiş.
Bu çok önemli bir detay. Çünkü İtalyan basını kaleci performanslarını inanılmaz bir titizlikle neredeyse mikroskop altında inceler.
Onların gözünden kaçmaz yani.
Asla. Onların gözünden kaçan bir hata ya da gözlerini kamaştıran bir kurtarış çok değerlidir. Gazete, haberinde Manchester United kalecisinin özellikle Dani Olmo ve Fabian Ruiz'in şutlarını mükemmel ve harika olarak nitelendirdiği kurtarışlarla nasıl engellediğini ismen vurgulamış.
Bu çok ilginç çünkü o dönem Manchester United'da pek forma şansı bulamıyordu.
Aynen öyle.
Bu kadar büyük bir sahnede, bu kadar baskı altında böyle bir performans sergilemesi sanırım sadece Türkiye'ye değil, kulübüne de bir mesaj niteliğindeydi.
Tam olarak öyle. Bu bir "beni unutmayın, ben buradayım" performansıydı. Bir kalecinin İtalyan basını tarafından bu şekilde spesifik kurtarışları sayılarak övülmesi, onun o geceki performansının sıradanlığın çok ötesinde olağanüstü bir seviyede olduğunun tescilidir.
Ve tüm bu konuştuklarımızı, yani İspanyol medyasının şokunu, Barış Alper'in parlamasını, Deniz'in tarihi golünü ve Altay'ın devleşmesini daha da anlamlı kılan bir şey var: takımın sahaya çıktığı koşullar. Bu bizim son dersimiz.
Evet.
Çünkü bu bir ideal 11 değildi, hatta yakınından bile geçmiyordu.
Hiç değildi. A milli takım o gece ideal 11'inin ayrılmaz parçası olan 4-5 kilit oyuncusundan sakatlıklar ve cezalar nedeniyle yoksundu.
Üstüne bir de Montella'nın riski var.
Üstelik teknik direktör Vincenzo Montella bir risk daha almış, yaklaşan playoff maçlarını düşünerek sarı kart sınırındaki Arda Güler ve Kenan Yıldız gibi en önemli hücum silahlarını dinlendirmişti.
Yani durumun özeti şu.
Durumu özetleyelim. Türkiye, dünyanın en formda takımlarından birinin karşısına bir önceki maça göre tam 8 oyuncu değişikliği yapmış, hem eksik hem de rotasyonlu bir kadroyla çıktı.
Normal şartlarda bu yeni bir hezimet için en uygun reçete gibi duruyor. Peki acaba bu eksiklik bir dezavantaj değil de tam tersi bir avantaja dönüşmüş olabilir mi?
İşte bu olayın kilit noktası.
Yani sahaya çıkan oyuncuların kendilerini kanıtlama hırsı belki de ideal 11'den bile daha fazla bir mücadele ruhu ortaya çıkarmıştır.
Kesinlikle bir avantaja dönüştü. Sahada olan tam tersiydi. Konya'daki 6-0'lık maçta en çok eleştirilen, o eksikliği en çok hissedilen direnç, o mücadele ruhu bu beklenmedik kadroda fazlasıyla mevcuttu.
Neden peki?
Çünkü sahaya çıkan her oyuncu için bu bir vitrin maçıydı. Bu ben de bu formanın hakkını veririm deme şansıydı.
İdeal 11'de belki bir miktar rehavet olabilirdi ama bu oyuncular açtı. Kendilerini kanıtlamak için, kariyerlerinin maçını oynamak için sahadaydılar.
Bu yüzden Sevilla'daki sonuç sadece scoreboard'daki bir beraberlik değil, aynı zamanda takımın en zorlu koşullarda bile ne kadar karakterli olduğunu, kadro derinliğinin sanılandan daha fazla potansiyel barındırdığını gösteren bir güç gösterisiydi.
Aynen öyle. Bu bir karakter testiydi ve takım bu testi en yüksek notla geçti. Bu sonuç sadece o gece oynayan oyunculara değil, tüm takıma biz en zor şartlarda bile ayakta kalabiliriz mesajını verdi.
O halde bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Sevilla'daki o gece bir puandan çok daha fazlasıydı. Ağır bir yenilginin küllerinden doğan bir 2-2'lik beraberlik.
Direncin, kırılan 70 yıllık rekor gibi tarihi anların.
Barış Alper ve Altay Bayındır gibi parlayan bireysel performansların ve en zor şartlarda bile pes etmeyen bir takım ruhunun özetiydi. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu sonucun uzun vadedeki etkisi ne olabilir?
Bu sonuç, takıma sadece playofflar öncesinde hayati bir puan kazandırmakla kalmadı. Aynı zamanda yerle bir olan moralleri yeniden ayağa kaldıran ve rakiplere gönderilen güçlü bir niyet beyanı oldu.
Nasıl bir niyet beyanı?
Yani bizi Konya'daki maça bakarak asla hafife almayın mesajıydı bu. Takımın kendine olan inancını tazeledi, bir travmayı bir zafere yakın bir anıya dönüştürdü.
O zaman incelediğimiz kaynak da bizi tüm bu analizin sonunda tek bir büyük soruyla baş başa bırakıyor, değil mi? Üzerine düşünmemiz gereken bir soru bu.
Evet, tam da o noktaya geliyoruz. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra akıllardaki o kilit soru şu. Bu beklenmedik performans, A milli takımın playoff'lardaki kaderini değiştirecek o psikolojik kıvılcım olabilir mi?
İşte bu soruyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için teşekkürler.